Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar nokta net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin elli dokuzuncu dersi ile birlikteyiz. Try catch hata yakalama işlemlerine devam edeceğiz. Bakalım. Finally ifadesi sonuca bakmasını denedikten ve yakaladıktan sonra kodu yürütmenizi sağlar demiştik. Geçen ders finally'yi göstermiştim ben size. JavaScript hata oluşturduğunda hata bilgisi sağlayan yerleşik bir hata nesnesine sahiptir diyoruz. Hata nesnesi iki yararlı özellik sunar. Hata adı ve mesajı. Yani diyor ki sen burada bir hata mı yaptın? Tamam. Diyelim hata yaptın. Şurayı D dedik. Örneğin alert değil alert dedik. Geliyorum, diyorum ki bakın bir name var. Bir de message. İki tane değer var. Bakın reference error. Diyor ki bu hata türü reference error'dır. Tamam diyorum, anladım. Hatanın adı reference error. E peki hatam ne? Onu da message'la yazdırıyorsunuz. Hata mesajı. Bakın diyor ki alert is not defined. Alert tanımlı bir şey değil JavaScript'te. Neye dayanarak bunu kullanıyorsun diyor. Hata adı altı farklı değer döndürebilir. Diyor ki şuradaki name altı farklı değer döndürüyor. Nedir bunlar? EvalError, RangeError, referenceError, syntax error, type error, U R I error. EvalError, eval fonksiyonunda bir hata oluştuğunda, şimdi JavaScript'te eval diye bir fonksiyon var. Bak şöyle bir şey var. Nedir bu? Bunun içerisinde JavaScript kodları çalıştırabiliyoruz. Bu fonksiyonun içerisinde örneğin alert, tabii şunlar artık tek tırnak olması gerekiyor. Gördünüz mü? Artık şu şekilde bir JavaScript kodu çalıştırabiliyor. Gördünüz mü? Veriyor. Yani JavaScript kodlarını çalıştıran bir fonksiyon. Bu. Diyor ki bununla ilgili eval fonksiyonunda bir hata gösterebilirsiniz. Ama tabii ki artık bu kullanılmıyor. Bunun yerine syntax error geliyor artık JavaScript'in yeni sürümlerinde. Artık bu hatayı göstermiyor size. Birazdan göstereceğim bu hataları. Range error nedir? Aralık dışı bir sayı oluştuğunda. Örneğin JavaScript diyelim ki dört basamaklı sayıları en fazla kabul ediyor. beş basamaklı kabul etmiyor. O zaman beş basamaklı bir sayı girerseniz bu aralık dışıdır ve range error hatası alırsınız. Reference error nedir? Usulsüz bir referans oluştuğunda, yani az önce gösterdim ben size. Burası alert değil de alert olduğunda bize reference error'ı göstermişti. Bakın. Görüyor musunuz? Usulsüz bir kod yazdığınızda reference error hatasını alıyorsunuz. Syntax error söz dizimi hatası olduğunda. Yani mesela siz gelip burada örneğin alert nasıl yazılır?
Tırnakların içerisine yazılır. Siz geldiniz, tırnağı yazmadınız. O zaman ne diyecekse diyecek ki kardeşim sen syntax error yaptın. Yani sen söz dizimi hatası yaptın. Git söz dizimi hatanı düzelt diyecek bana. Bakın reference error'ı gösterdim. Syntax error gösterdim. Bir tür hatası oluştuğunda, hatta örnek vere vere gidelim. Range error'a, error'a bakalım. Bakın burada bir değişken tanımlayacağım ve diyeceğim ki number'ın kısaltması olan num değişken ismini alayım. yedi diyeyim. Bakın burada ne var? Sayısal bir verimiz var. yedi diye. Ben geliyorum, diyorum ki bu sayısal verimi to precision dört yüz basamaklı bir, normalde şurası yedi nokta sıfır ya, yedi virgül sıfırdır yedi aslında. Ben buraya dört yüz basamaklı sıfır daha ekleyeceğim. Yani bunu dört yüz basamaklı bir sayıya çevir, e, sayıya çevireceğim. Nasıl? yedi nokta sıfır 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 dört yüz tane sıfır. Yani gittikçe gitsin. Bir sıkıntı yok. Böylelikle dört yüz basamaklı ama fakat JavaScript'te böyle bir sayı olamaz. dört yüz basamaklı sayılara yer yok. JavaScript'te dört yüz basamak yok. Bu yüzden hata alacağız. Bakın range error. Diyor ki sen aralık dışı bir şey girdin kardeşim diyor. Yani dört yüz basamak yok ki. Ne yapmaya çalışıyorsun diyor. Hatayı bastırıyor. Tür hatası nasıl bir şey? Örneğin şurada number veri türüdür değil mi bu yedi? Number veri türünde bir değişken tanımladın ama geldin sen burada sanki bu bir stringmiş gibi davrandın. Dedin ki ben kardeşim to uppercase, yani küçük harfleri büyük harfe dönüştür. Tüm buradaki num değişkenin içerisindeki değerleri büyük harfe dönüştür diyorum. E bu nasıl olacak? yedi nasıl büyük harfe dönüşecek? yedi bir sayıdır. Metin değil ki büyük harfe dönüşsün hepsi. Ya bu bir hatadır. Bu bir tür hatasıdır. Bakın type error, tür hatası verdi. Type tür demek. Tür hatası yaptım diyor. U R I error var. Bu da encode U R I hatası oluştuğunda gözlemleyebildiğimiz bir hata. Mesela nasıl bir şey? Mesela şurada decode U R I dedim. U R I'de ne olmaz? Örneğin yüzde işareti olmaz. Türkçedeki yüzde. Şu işaret U R I'de olmaz normalde. E, U R I'de kullandık diyelim. Ne olacak?
Bakın U R I hatası aldı. Diyor ki sen böyle bir şey yapamazsın. Belirlenen değer aralığı dışında bir sayı kullanırsanız range error gösterdim. Bildirilmemiş bir değişkeni kullanırsanız bir reference error atılır. Yani diyor ki mesela sen diyor geldin şurada ne demiş ol? Mesela num eşittir y çarpı iki. E y diye bir değişken tanımlamadık mı? Bakın şurada variable deyip de bildirmedik yani böyle bir değişken. Ne olacak? Bakın reference error. Burada kastettiği o. Bildirilmemiş bir değişkeni kullanırsanız bir reference error atılır. Bakın bildirilmemiş. Y değişkeni yok. Hani şuraya gelip y diye tanımlamadım. Tanımlamadığım için reference error hatasını aldım. Ama şu anda tanımladığımda hata gitti gördüğünüz gibi. Bir söz dizimi hatasıyla kod derlemeye çalıştığınızda bir syntax error atılır. Az önce alert'te gösterdim. Alert'ün bir tane tırnağını unutursanız syntax error alırsınız. Örnek veriyorum. Beklenen tür aralığı dışındaki bir değer kullanırsanız type error. Yani diyor ki tür hatası olabilir. Sen number'ı number metotlarıyla, string'i string metotlarıyla kullanmalısın diyor. Bir U R I işlevinde geçersiz karakter kullanırsanız bir U R I error atılır. Az önce gösterdiğimiz gibi yüzde işareti yok. Bu yüzden U R I'de olmayan bu karakter kullanıldığı için U R I error attı. Şimdi diyor ki Mozilla ve Microsoft bazı standart dışı hata nesnesi özellikleri eklemişler. Nedir? Mozilla File Name dosya adı altında bir hata eklemiş. Mozilla Line Number sıra numarası adlı bir hata eklemiş. Tıpkı bunlar gibi. Column Number yani sütun sayısını denilen bir hata eklemiş Mozilla. Stack, yığın denilen, Türkçe yığın diye çevirebileceğimiz bir hata ismi eklemiş. Description Microsoft eklemiş. Number'ı Microsoft eklemiş. Bu hatalar da var. Fakat bu özellikleri kamuya açık web sitelerinde kullanmayın diye bir uyarı yapmışız. Tüm tarayıcılarda çalışmazlar. Örneğin Chrome'da, Safari'de, ne bileyim Opera'da çalışmayabilirler ki çalışmazlar da. E, çalışmadıkları için hata. Yani peki bunu nerede kullanacağız? En fazla admin panelinde bunları kullanabilirsiniz ki ben standart olmayan bir şeyi kullanmamanızı öneririm size. Herhangi bir yerde kullanmayın. Bu riske değmez, gerek de yok. Standartlar üzerinde yürümek lazım. İyi bir web programcısı bence standartlara en fazla uyan web programcısı. Çünkü standartlar her yerde geçerlidir. Evet, bu dersimiz burada sonlandı. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.